Olmayan bir görev içinde olacağız. Ve bunu tüm Türkiye'de yapacağız. Sadece Akdeniz Üniversitesi'nde, Antalya'da değil. Tüm sağlık emekçileri, tüm sağlık çalışanları kendi hakları ve yurttaşın hakkı, toplumun sağlık hakkı için bu görevi yerine getirecek. Biz sadece kendi taleplerimiz için toplanmadık. Biz toplumun sağlık hakkı için ücretsiz, ulaşılabilir, eşit, kamusal bir sağlık hizmeti alabilmesi için bugün uyarı grevimizi yapıyoruz. Evet, kendi alanımıza dair birçok taleplerimiz var. Ancak bu taleplerimiz bizim ekonomik ve özlük haklarımız için. Diğer taraftan toplumun bugüne kadar getirilmiş olduğu siyasal süreci, huzursuzluk, her gün, her an gelen zamlar bizim aldığımız ücretin mum gibi erimesinin işareti ve her gün toplum giderek yoksullaşıyor. Evet, biz çalışıyoruz. Sabit ücretimiz var. Herhangi bir kaygımız yok, iş kaygımız yok. Ama bu talebimizi yerine getirirken, bugünkü uyarı görevimizi yerine getirirken iş kaygımızı da güdüyoruz, ücret kaygımızı da güdüyoruz ve toplumun tümünün ücret ve yaşanabilir bir, insanca yaşayabileceği bir ortamın olabilmesi için kaygılarımızı güdüyoruz.